Bir metro seferinin ücretini söyleyebilmek için 126'yı 30'a bölüyorum. 126 bölü 30. Şimdi burada işlemi kolaylıkla şöyle sonuçlandırabiliriz. 126 3'ün 42 katı. O zaman bu 42 bölü 10 demek. 42 bölü 10 demek. Yani 4,2 lira demektir. 4,2 lira. Peki bir otobüs ücreti yani sefer ücreti ne kadar olur? Bunun için de 90'ı 30'a bölmemiz gerekir. 90 bölü 30'dan 3 lirada otobüs ücretini bulmuş oluruz. 30 gün boyunca x gün otobüs ya da şöyle diyelim x gün metro, x gün metro, geri kalan 30 eksi x gün boyunca da otobüs kullanıyor olsun. Bu 30 eksi x otobüsün her birinde 3 lira ödeyecek. Artı x seferin her birinde de 4,2 lira ödeyecek. Toplamda da 120 lira ödeyecek. Virgüllü işlem yapmamak için her tarafı bir 10 ile çarpayım mı? 30 eksi x çarpı 30 artı 42 çarpı x eşittir 1200 diyeyim. Ve işleme şöyle devam edeceğim karışmaması için. 900 eksi 30x artı artı 42x eşittir 1200 dedik. Peki sol tarafın x'li terimleri 12x olacak. Sabit sayılarda sağ tarafta toplarsak 300 olur. 300 bölü 12'nin karşılığı da 25'tir. Kaç lira ödemiştir diye soruyor. Bu 25'in her birinde 4,2 lira ödeyecek. Yani 42 bölü 10 lira ödeyecek. Bu sorulanın karşılığını söylemek için hesap yapıyorum. Peki 5'e böl 5, 5'e böl 2, 42 2'nin 21 katı, 5 ile 21'in çarpımı da 125 olur. Hesabı yanlış yaptık. 105 olur. 105 olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Tarık'ın adım genişliklerini T kabul edelim ve 3 adım ileri, 2 adım gerinin her birini bir sefer olarak düşünelim. Bir sefer. Bu bir seferde bir adım ileri olacaktır. Bir adım da T olduğu için T ileri diyebiliriz. 50 adım attığında 10 sefer olacağından 10 sefer. Bu da 10T olur. 10T ile C'ye geliyormuş. Yani şöyle siyahla gösterirsek ya da maviyle gösterirsek daha güzel olacak. Evet, şuranın adı 10T'ymiş. Bu da AB yolunun 1 bölü 5'i kadarmış. Demek ki AB yolu 10T'nin 5 katından 50T olacaktır. Fatih'in adım genişliklerini de F ile gösterecek olursam ve 4 adım ileri, 2 adım geriyi de yine bir sefer olarak söyleyecek olursam bir sefer 150 adım attığında bu hani toplam 6 adım bir sefer ya, kaç sefer yapmış oluyor? 25 sefer yapmış oluyor.
Her seferde de 2 adım ileri gidiyordu. Yani 2F kadar ileri gidecektir. Dolayısıyla bu 50F demek olacaktır. Bu da D noktasına geldi. D noktasına geldi. Yani şuranın karşılığı 50F oldu. Bu da AB'nin yarısıymış. Demek ki 50T diye gösterdiğimi 100F diye de ne yapabilirim? Gösterebilirim. 50T eşittir 100F ise buradan da T eşittir 2F diyebiliriz. Soru ne? Fatih'in adımı Tarık'ın kaç katıdır? Yani Fatih bölü Tarık soruluyor. Bu da 1 bölü 2 olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Sorumuzun cevabı X olsun. O zaman A teklifine göre alacağı ücret 5500 artı 200 çarpı X olacaktır. 200 çarpı X. B teklifine göre alacağı ücret ne olur? 6000 artı 150 çarpı X olur. A teklifi daha avantajlı ne demek? A büyüktür B demek değil mi? Hilal Hanım açısından. O zaman 5500 artı 200x büyük olmalı. 6000 artı 150x diyoruz. 50x büyüktür 500. Burada 50'ler pozitif olduğu için sadeleşirse x büyük 10 olacaktır. En az kaç adet dedi? Ondan büyük olacağına göre sorumuzun cevabı 11'dir. Doğru cevap C seçeneğidir. A, B ve C okullarının kapasiteleri için şu eşitliği kullanırsam B'ye K dediğimde A 2K, C de 3K olacaktır. Bunları yazalım. 2K, K, 3K şeklinde yazdık. Şurada söylenenleri kolay yapabilme adına her birinin 20 katını alıyorum. Dolayısıyla şunu 40K diyorum. Şunu 20K diyorum. Şunu da 20 katı demiştim. 60K alıyorum. %25'i ne olacaktır A'nın? %25'i. Bu 4'te 1 demektir. 10K olacaktır. Peki B'nin %20'si. B'nin %20'si. %20'si. Bu 5'te 1 demektir. Dolayısıyla 4K olacaktır. Tamam. Son olarak C'nin de %10'u dolu. %10'u dolu. Bu da 10'da 1 demek, yani 6K demektir. Şu anda toplam kaç öğrenci var? 10, 14, 20. 20K öğrenci var. Toplam şu kadar daha kayıt yaptırdı. Bu da 150 oluyor sanıyorum. 150 daha kayıt yaptırdı. Bu tüm kontenjanın %25'i kadarmış. Yani şuradaki değerlerin toplamının, bu da 120K olur. 120K'nın %25'i kadarmış. %25 4'te 1, bunu biliyoruz. Dolayısıyla 4'te 1'ini alıp birbirine eşitleyebilirim. 20K artı 150 eşittir. Şunun karşılığı 30K olur. Buradan 10K 150, yani K kaç bulunur? 15 bulunur.
A okulunda başlangıçta 150 öğrenci var diye söylendi. 10K'nın karşılığı K 15 iken 150 midir? Evet. Dolayısıyla birinci öncül doğru. C'de 90 öğrenci vardır dendi. C'nin karşılığı 6K idi. K'da 15 için bu da evet 90'dır. Bu da doğru. Son durumda toplam öğrenci sayısı 400'dür diyor. Son durumdaki toplam öğrenci sayısı şuydu. Şu K'da 15 olduğuna göre bu 450 olur. Yani 400 olmaz. Doğrusu 450. 1 ve 2 doğru olduğundan doğru cevap A seçeneğidir. Cebindeki paranın yarısını kolay söyleyebilmek için babanın cebindeki paraya 2x diyelim. Melih, Aylin ve Engin'e para verecek. Melih'e cebindeki paranın yarısından 50 lira eksik, yani x'ten 50 lira eksik verdi. Bu durumda A lira vermiş oluyormuş. Peki Aylin'e geldik. Melih'e verdiğinin yarısı olacak. Yani A bölü 2 olacak. Bu da B oluyormuş. Diğer ifadeyle x eksi 50 bölü 2 eşittir B de diyebiliriz. Peki hemen bu aşamada A artı B'yi bir söylesek olur mu? X eksi 50 ile x eksi 50 bölü 2'yi topluyoruz. Bu da ne olur? 3x eksi 150 bölü 2 olur. O zaman cebinde ne kadar kaldı? Başta 2x lirası vardı. A artı B yani şunu da verdi. 3x eksi 150 bölü 2'yi de verdi. Kaldığı x artı 150 bölü 2 olacaktır. Bunun yarısı yani x artı 150 bölü 2'nin yarısı x artı 150 bölü 4 olacaktır. Bunun karşılığı da c oluyormuş. Demek ki x artı 150 4c diyebiliriz. Şimdi en son kalan parasının yarısını verdi ya. O da kalan parası şu idi. Kalan parası, hatta şöyle ok çıkarayım mı? Evet, kalan parası bu. Kalan parası bu. Yarısını verdiyse diğer yarısı da kaldı demektir. O zaman işte bunun yarısı yani x artı 150 bölü 4 100 liraya eşit olmalı. Buradan da x değerini 250 olarak bulmuş oluruz. O zaman A'nın karşılığı nedir? 200'dür. B'nin karşılığı şuradan hesaplayacak olursak A'nın yarısından 100'dür. Şöyle altına ekleyivereyim. B eşittir 100 dedim. C'de şurayı kullanacak olursam x 250 diye kaç olacaktır? 100 olacaktır. C eşittir 100 olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir.
Son ölçüme bakarak elma 0,4 kilogram diyebiliriz. İlk ölçüme bakalım. Bu 0,4 kilogram ise toplamın 0,5 olması için portakalın da 0,1 kilogram olması gerekir. Yine portakal 0,1 ise 8,1'i tamamlayacak şekilde karpuzun da 8 kilogram olacağını söyleyebiliriz. Öyleyse 2 tane elma kaç kilogram olur? 2 çarpı 0,4'ten 0,8 kilogram. Ücret karşılığı da elmanın kilosu 8 liraya 0,8 çarpı 8'den 8 bölü 10 çarpı 8 yani 6,4 lira olur. Devamında 2 tane portakal aldık. Bu 2 çarpı 0,1 yani 0,2 kilogram demek. Şurada bir karışıklık olmasın. Tamam. Bunun lira karşılığı da portakalın kilosu 5 liraya 0,2 0,2 çarpı 5 yani 2 bölü 10 çarpı 5'ten bu da 1 lira olacak demektir. Ve en son karpuza gelelim. 8 kilogram karpuz aldık. Karpuzun kilosu 10 lira. Bu da 80 lira demektir. 80 lira demektir. Toplam ödediğimiz tutar ne olur? Ya da ödememiz gereken 80, 81, 6,4 de buradan hatta yazayım. 81, 6,4, 87,4 lira. 100 lira verdik. 100'den 87,4'ü çıkardığımızda bu da 12,6 olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Sporcuları öncelikle 4 takıma ayırıyoruz. A, B, C, D şeklinde. Eşit sayıda sporcu içerecek. Bu sayıya da 6x diyelim. A ve B'yi ikişerli ayırınca burada 3x grup oluşacak demektir. Aynı şekilde B'de de öyle. 3x grup. C ve D için bakın C ve D üçerli gruplara ayrıldı. O zaman 2x grup burada, 2x grup burada olacak demektir. Ayrılan her gruptan birer sporcu diğer aşamaya geçti, diğerleri elendi. Yani şuradan geçen 3x sporcudur. Buradan geçen de 3x sporcudur. Buradan 2x, buradan da 2x sporcu ikinci aşamaya geçmiştir. Şimdi buradaki 3x ve 2x sayıları ikinci aşamaya geçenler ya. İkinci aşamaya geçenler için yine aynı takımlarında devam etme koşulu var. A ve B'dekileri bu sefer üçerli ayırıyoruz. O zaman X grup oluşuyor demektir. Buradan da X grup oluşuyor demektir. C ve D için yöntemimizde ikişerli gruplara ayrıldık. Yine X grup, yine X grup. Sonuncusunda da yine X grup olacaktır. Ve burada da yine birer sporcu elemeyi geçti ve takıma seçildi. O zaman buradan X sporcu, buradan X sporcu, buradan X sporcu, buradan da X sporcu seçildi demektir. İşte bunların toplamı 36 olacak. Eşittir 36. 4x eşittir 36 ise x 9'dur. X 9 ise şimdi bakın Her birinde 6x vardı ya. Her birinde 6x vardı. Dolayısıyla toplam sporcu ve başvuru yapan sayısı 24x olacaktır. X de 9 olduğu için bunun karşılığı 216 olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Şampiyon dışındaki herkes 2 kez yenilmeli. Bu durumdaki maç sayısı, şampiyon dışındaki herkes dedik ya, kaç kişi olacak? 29 kişi. 2 kere yenilecek. 29 çarpı 2'den bu 58 maç demektir. Şampiyon hiç yenilmezse bu 58 maç sonunda şampiyon belli olmuş olur. Bu durumda en azın cevabını vermiş oluruz. Ama şampiyon bir kere yenilirse bu durumda bu 58 maça ilaveten şampiyonun yenildiği maç da oynanmalı. Dolayısıyla 59 maç oynanmalı deriz. Bu da en çokun karşılığı olmuş olur. Bize de en çok diye sorulmuştu. Doğru cevap C seçeneğidir.